Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerime. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar dayım ve yanındaki bir arkadaşıyla birlikte PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu hemen geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dayımın da Havadar İkili diye kanalı var arkadaşlar. Onun da kanalına abone olursanız sevinirim arkadaşlar. 70 abonesi var, o da PUBG Mobile videoları çekiyor arkadaşlar. Onun da videona like atarsanız sevinirim. Sizi seviyorum arkadaşlar ve başladık.
Çabuk açtın sen. Denersin bu arada.
Oh be. Like atın arkadaşlar.
Direkt buraya atladım.
Like'larınızı bekliyoruz.
Yok şey diyor.
Sizin için çok uğraştık.
Dedi ha.
Kaç kere girip çıktık.
Hani bileyim bu aralar hızlı açıyor kendini ya, şaşırtıyor beni.
Allah Allah ya. Yok ya.
Ya dayı yine mi aynı yer?
Yok, aynı yer değil.
Ölmeyiz değil mi? Kimse atlamadı.
Ya bu sefer birikmişler değil.
Arkada dörtlü geliyor.
Ne?
Sakin.
Dörtlü geliyor arkada.
Of yine öldük.
Ay arkadaş sürekli buna mı ne?
Bize mi geliyor?
Aynen. Yine aynı yer, yine dörtlü var.
Hani aynı yer değildi. Öldük çıkık. Hadi çıkalım.
Keşke şey yapsaydım ya.
Dayı çıkalım bence direkt. Hiç uğraşmayalım. Ben şu binaya gideyim dayı ya. Ben bir silah bulayım. Ne olur. Ya giremiyorum da.
Sen bir yerlerde gel oyalan da.
Kim, ben mi?
Benim.
Bana silah verin ya. Dayı.
Nereye gittiler?
Çıkarlar şimdi adam.
Çıkamadım ben arkadaşlar. Heh.
Gel Kerim yanından ayrıl.
Tamam. UMP buldum. Beni koruyun. Ben ölmeyeyim. Ben ölürsem biter her şey. Her şey biter. Her şey biter. Ben bir kişi gördüm mü?
Bir tane silah bulsam hemen geleceğim de.
Ana.
Hı.
Ben indim binadan. Korkuyorum da. Şu eve gireyim. Bir şey yok arkadaşlar. Ses geliyor. Ses aldım.
Duyduk.
Anam. Dayı. Bana yakın. Ha, gördüm. Ben de gördüm.
Adamları gördüm.
Ben de gördüm.
Adam var. Yanında.
Anam. Anam. Bana ateş ediyor. Ben ateş.
Bana çok vurdu.
Bana da çok vurdu.
Bana da orada.
Hepimize vurdu. Ben ilk yardım kullanıyorum. Beni koruyun.
Bana geliyor.
Bana. Bize gelmesin. Benim de silahım doğru düzgün.
Yanıma doğru gel Kerim.
Nerede de?
Benim yanımda.
Gördüm aşağıda dayı. Sıktım. Sıktım, bir kere vurdum. Dayı aşağı katında, dikkatli ol.
Dur Can abi bekle.
Benim altta ya. Hala. İki kişi var.
Teki gitti. Teki bayıldı, ben
Geleyim mi?
Baydım onun birini.
bayılmadım.
İn aşağı in şimdi.
Teki de bayıldı. Dayı öldür şunları.
Tamam abi al onları. Helal.
Ben alayım.
Bu kadar.
Uf uf.
Oğlum bu şey ne güzel ateş ediyormuş lan.
Oğlum bu şey ne güzel ateş ediyormuş lan.
Oğlum bende UMP 45 var dayı ya. Dayı sizde güzel silah.
Al DP'yi al.
Al DP'yi al.
Var değil mi burada? Yine adam var mı acaba?
Şurada AKM var.
DP'yi aldın mı?
DP'yi aldın mı?
Al sana mermisini de atayım.
Al sana mermisini atayım.
Ben mi?
Aha.
AKM mi?
Mermi attım hatta.
Mermini attım
Tamam aldım ben mermi. Bir tane mermi almışım. Şurada ne var?
416'sı ne güzelmiş lan herifin.
Onlar bitti herhalde ya.
Lan herifin.
Oo, kamuflajlı 416'sı varmış.
Oo, kamuflajlı 416'sı varmış.
Hadi canım.
Evet.
Şu
Yavaş oğlum her şey.
Bura bitti.
an sende gözükmüyor.
Şu an sende
Rahatça lootlayabilirsiniz bu arada.
Bir can basayım.
Biri mi var? Yok. Birisi bizden 3'müş.
Var mı biri de?
Yok yok.
Vallahi bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum.
Bende mermi az ya.
Bende mermi az ya.
Ne hangisi alsam?
Ne
Bende AK mermisi var. Bende kastı.
Bende 180 tane Uzi'de var.
Ben de bu ne ya? Birinci seviye kaskım var ya.
Şey lazım bana.
Öldürecekler beni ya.
Bunlar kesin rank kasıyordu
M16 aldım.
Kesin rank kasıyor da.
ha.
Olabilir.
Oğlum burada 3 kişi ölmüş.
Ama biraz
416 var mı fazladan?
416 var mı fazladan?
Bende bir şey yok sanırım.
yok.
Hadi ya, 416 mermisi var.
416 demedim bu arada abi.
Ah.
Onun ötekisi var ya.
Yanlış söylüyorum, pardon.
Yanlış söylüyorum, pardon.
Bakayım 416.
Gel Kerim.
Gel Kerim.
Nereye? Bekle ben yukarı kattayım dayı. Şöyle. Neredesiniz siz? Ben biri takip.
556 aldım.
Tamam ben seni gördüm dayı.
Diyorum ya, yanlış söyledim.
Yanlış söyledim.
556 benim.
Dayı elim titriyor. Ya ikinci seviye kaskım var. Kask var mı ya? Birinci seviye yelekle geziyorum ya. Birisi bana.
Daha demin neredeyse öldürüyorduk pezevenk.
Adem'i neredeyse öldürüyordu pezevenk.
Ama var ya hiç affetmedim.
Ama var ya hiç affetmedim.
Pompalıyla bam bum.
Pompalıyla bam bu.
Ben mi pompalı alsam?
İyi, onu orada iyi aldın ya. Güzel oldu.
Burada biri var.
Orada ben hemen iki tane kit bastım.
Yok yok. Dayı beni bekle, korkuyorum.
Buralar kapılar açılmış ya.
Kapılar açılmış ya.
Birileri var.
Onlar açmıştır orada.
O zaman yani birileri var o zaman. Görmedim de.
Bilmiyorum.
Beni bekleyin ya. Enerji içeceği içeyim ben bir.
Of, alana çok uzağız.
AK var o zaman.
Alana çok uzağız.
Bakayım.
Aynen yavaş.
Uf.
İlk alan fazla şey yapmaz da. Burada bir buggy var da.
Dayı ikinci seviye falan yelek bulursan bana haber ver.
Tamam.
Tamam.
Ya da ikinci seviye kask. Çünkü benim hiçbir şeyim, her şeyim birinci ya.
Hı.
Hiçbir şeyim yok abi. Dayı sen neredesin? Dayı bekle, ben senin arkandayım. Aa, şurada biri var. Evet, burada biri var.
Vur.
Bekle. Aşağı indi.
Geleyim mi size?
Bot.
Bot mu?
Bot mu?
Aynen botmuş. Zaten çok da bir şey yokmuş.
İstiyorsanız yavaştan alana doğru gidin abi.
Al onun şeylerini al.
Aldım aldım. Lootundan bir şey çıkmadı ki botun.
Nasıl çıkmadı lan?
Nasıl çıkmadı lan?
Ya, hayır çıktı da güzel bir şey çıkmadı.
Ateş var.
Ateş var.
Sen mi?
Sen mi?
Ben ateş etmiyorum.
Hı hı.
Dayı sen neredesin? Ha, buradasın. Dayı ben seni takip ediyorum. Sen nereye, ben oraya.
Adam var bak şurada.
Adam var bak şurada.
Nerede?
Bak sana doğru geliyor. Bot değil o.
Bak sana doğru geliyor. Bot değil o.
Dayı sende kocaman ekran var.
Vurdum ben ona bayağı.
Tabii ki görürsün bilgisayarda. İkinci seviye yelek. Silah sesleri.
Öldürdün mü?
Öldürdün mü?
Hı hı.
Hayır, hala var. Dayı. Dayı sen nerede?
Gel gel gel.
Gel gel gel.
Sen üst katta mısın?
Mermi arıyorum ya.
He, mermi arıyorum ya.
Ben de yelek alıyorum. Hala birinci seviye kask.
Ateş var.
Ateş var. Ateş var.
Benim önümde.
Aldı.
Aldı.
Almış. Hakikaten almış. Araba var ileride.
Kaç kill yaptınız? Ben bu arada 5 kill'i gördüm ha.
3.
3.
Ne ara yaptın lan 5 tane?
Ne ara
İleride adam diyorum. Araba var.
Dikey tutamış.
Burada araba var.
Bekle, geliyorum geliyorum. Ben bindim. Nereye gidiyor ya? Dayı beni götürüyor bu. Ben de mi ineyim? İndim. Ben mi sürüyorum? Dayı ben senin yanına geliyorum. Sen misin o? Lan lan lan. Öldürüyordun beni.
Pompalıyla mı?
Dayı bende de 4x var da ben AK 4x takamam. Oha dayı silah sesleri var. Bana bir bekleyin beni. Ben şu AK'ye 4x dürbünü.
Baktım. Dayı bin.
Bakayım şuralarda. Araba çık.
Dayı bin. Ben mi? Çıktım ben. Bekle bindim. Ya boş ver hadi sür ya. Hadi. Oo bize o 3. Üçün adı ne ya? Caner mi? Hop dayı ben öbür tarafa mı binsem? Korktum dayı. Burada bir... Ben de düştüm. Buna mı binelim, ona mı binelim? Oo 3 bayağı ilerlemiş. Motosiklet var. Hala alanın içine giremedik var ya. Buralarda adam vardır ha. Dikkatli olalım bence. Çıkar mı kar? Sonra biz de dıt olmayalım. Neredeyiz? Yavaş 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 dayı, yavaş yavaş yavaş. Öleceğiz vallahi motosiklette. 3 3 araba yok mu? Abi telefon.
Adamlar var.
Dayı üstümüze füze yağacak. Kırmızı bölge.
Bak gelin burada buggy var.
Bak.
Vallahi ben şu an yardıra yardıra gidiyorum.
Dayı.
Aha.
Buggy'yi alın.
Nerede? Oğlum oraya kadar gidemiyorum.
Ben oraya işaret atıyorum.
Koş koş. Koş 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 Kerim koş.
Dayı koşuyorum. Bekle.
Çabuk çabuk. Bin bin.
Bindim. Burada adam olabilir çünkü ben geçenki videomda da buralarda adam öldürmüştüm dayı.
Hay ağzına
Dayı takla atıp duruyoruz, araba motosiklet patlayacak, başka değil. Ya da üstümüze bir füze yağacak.
Bin.
Bindim.
Tamam ya.
Çıktım ben. Dayı ben buna mı bineyim? Bekle yavaş. Bekle. Bindim.
Nereye gidiyorsun?
Takip ediyor. Emredersiniz komutanım.
Ben içerim. Ben içeyim o zaman.
Ha sen içem.
Arkadaşlar yanlış anlamayın. İçki içmiyoruz, normal içiyoruz. Yani enerji içeceği. Ya ikinci seviye yelek falan bulursanız bana söyleyin ya.
Oğlum. Bu bir yelek.
Ya dayı bana direkt sıkacakları anda öldürecekler.
Yelek. Yelek de yelek. Oğlum ne kadar çok dikey tutanmış ben.
Oğlum birinci seviye kask da ay ikinci seviye. Aa şurada ikinci seviye kask buldum, tamam. Yok lan yine birinci seviyeymiş. AKM var.
Bir tane üçüncü seviye.
Aynen ben de bir ikinci seviye bulsaydım o da iyiydi yani. Birinci seviyeli ne arkadaşlar? Nereye kadar gidebilirsin? Aa bu ne? Bu ne? La bu da birinci seviye ya. Hay Allah'ın belası ya.
Hangisi?
5 kişi temizledim ben. Cihan.
Geri gel. Bize sıktı, geri gel.
Anam anam.
Geri gel. Geri gel.
Dayı ben kaldım böyle.
Gel şu Gel şu tarafa.
Bekle ben sargı bezi kullanıyorum.
Nerede? Gördüm. Gördüm.
Ben neden göremedim?
Şey yönünde. Şey yönünde 250'de çıkma çıkma.
İşaret atsana Cihan abi.
Çıkma. Pusuya yatmıştı.
Bende 400 dürbün var.
Şu tarafta. Aa bomba attı. Gel lan geri geri. Geri gel.
Lan geri gel.
Lan geri gel.
Bana bir şey olmadı.
Arabaları binin, arabaları binin kaçacağız.
Dayı dayı.
Arabaları binin kaçacağız.
Ya.
Dayı yardım edin.
Gel bu tarafa, gel bu tarafa.
Gel bu tarafa,
Geldim.
Bin, Kerim bin benim arabaya.
gel bu tarafa. Git.
Bineyim bekle, ben kime bineyim?
Gel bin şuna.
Gel bin şuna.
Bekle şey kullanıyorum.
Lan oğlum.
Lan oğlum binsene.
Bindim.
Tamam basın nitroya kaçıyoruz.
Kaçın beyler.
Bir kişiydi, öldürseydik ya.
O bir kişiydi, öldürseydik ya.
Buradan bir yerden açalım.
Yani can.
Bir burada duralım bakalım. İstiyorsan lootuna bakalım gidelim.
Ya boş verin ya, ben korkudan altıma yaptım zaten.
Ben bir bakayım uzun namlusunu alayım onun geleyim istiyorsanız.
Sen git bak. Dayı.
Yere yat.
Geri yat.
Ben mi? Yattım.
Geri yat.
Bizim araç nerede? Heh. Hadi gidelim dayı. Bas bas bas.
Her türlü yoldan geçmemiz lazım oraya gitmemiz.
Arkadaşlar sizin için emek uğraşıyoruz. Sizin için de videoya abone, kanala abone olup videoya da like atın arkadaşlar.
Oo.
Dayımın da kanalına Havadar İkili'ye de abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Alanı arkamıza alalım mı?
İsmi Havadar İkili.
Arkamızda derken yoldan geçmemiz lazım oraya gitmemiz.
Gel biz arkadan gidelim.
Arkadaşlar ben öldüm. Ya beni bıraktınız ha. Sattınız beni.
Benim araba.
Aferin. Bu kim?
Caner.
Caner'i ben izliyorum şu anlık zaten. Orada adamlar. Arkadaşlar biz öldük ya. Dayı ben seni izliyorum.
Araba nerede? Benim araba.
Seninki nerede?
Ateş ediyor.
Tabii ben dayı çok kişiler dayı. Bence hiç sataşmayın. Çok kişiler. Çok kişiler, bence sataşmayın dayı. Yoksa yem olurum.
Yok ya.
Yem olursunuz yani. Ben öldüm arkadaşlar. Beni bıraktılar.
Burada drop var. Çok yakın lan drop var.
Bence gitmeyin.
Ne yapalım?
Dayı sağlık çantası kullan bence.
Sağda. Alalım ya.
Dayı sağlık çantası kullan. Kim alsın? O bitti yapalım.
Koş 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 koş. Yürü yürü. Bu tarafa doğru git.
Abi, ben bir de arkada oturmam ya.
Köprüyü görüyor musun?
Hadi abi birilerini öldürün ya. 13 kişi kalmış. Hadi sizi de say 11 kişi.
Aha.
Aa dayı, dayım öldü, dayım öldü.
Köprüde. Ne?
3 3 dayımı kurtar 3. Ölmeyin ya. Tek tek kişi kalırsın 3.
Göremedim.
Fena sık. Dayımı kurtar.
Ama şey
Dayı sen çıkma bir daha.
Araba geldi. Evet. Gelme. Ah be gelme.
Dayım öldü. Hepimiz mi öldük?
Nereden buldun?
Dayı ben devam et diyorum. Rakibi mi izlediğim? Dayı. Devam et mi? Ben devam et.
Hey, yo.
Arkadaşlar böylece videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Here we go, making million, getting icy zone, flexing, I've been swerving, make it trendy, we look sexy.
Kanalımıza aşağıdan abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Havadar ikili kanalına da abone olursanız ve videolarıma like atarsanız sevinirim arkadaşlar.
Here we go, making million, getting icy zone, flexing, I've been swerving, make it trendy.
Sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.